Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ortak çarpan ortak kat problemleri yaprak test birin çözümlerini yapacağız. Bu testi P D F formatında indirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Bu testi henüz çözmemişseniz öncelikle testi çözüp sonra gelip buradan çözümleri kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi de açmayı unutmayın diyorum ve hazırsanız çözümlere başlıyorum. İlk sorumuz aşağıdakilerden hangisinde yirmi dört ve kırk iki sayıların ortak bölenleri doğru verilmiştir diyor. Şimdi bunların tabii ki bölenlerine bakacağız ve bir de ortak olanlarına bakacağız. O yüzden şimdi yirmi dört sayısının bölenlerini bir bulalım. bir çarpı yirmi dörttür. Sonra iki çarpı on iki var. üç çarpı sekiz yirmi dört yapar. dört var mı? dört de var. dört çarpı altı. yirmi dördün bölenlerini bulduk. Şimdi kırk ikinin bölenlerini bulalım. bir çarpı kırk iki. ikiye bölünebiliyor bu arkadaş. iki çarpı yirmi bir. üçe de bölünebiliyor. üç çarpı on dört. dörde bölünemiyor. beşe bölünemez. altı. altı kere yedi kırk iki. Ve bu şekilde bulduk. Şimdi ortak bölenlerini bulacağız. Zaten birler her sayının ortak bölenidir gençler. Dolayısıyla ne var burada ortak olanlardan? Onları belirleyelim. iki var. üçe de bölünüyor bu arkadaş. İkisinde de var. dört ikisinde yok. altı var ortak olanlardan. sekiz burada yok. on iki yok. yirmi dört yok. bir, iki, üç ve altı doğru cevabımız C seçeneği oluyor. İkinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi altı ve sekiz sayılarının ortak katlarından biri değildir diye sormuş. Şimdi altının katlarına bir bakalım. altı, sonra iki katı on iki, üç katı üç kere altı on sekiz. Yani on sekize altı ekleyerek de gidebiliriz. Bu şekilde hesaplayabiliriz. yirmi dört, sonra ekleriz otuz. Bu bu şekilde devam edip gidiyor. Biraz da sekizinkileri yazalım bakalım ortak yakalayabilecek miyiz? sekiz, iki kat on altı, üç kat yirmi dört. Bakın ikisinde de yirmi dördü yakaladık. Şimdi bundan sonrası artık yirmi dördü yakaladıktan sonra, e, bunların yirmi dördün yani ortak katları dediğimiz yani altı ve sekizin ortak katlarında yirmi dördün katları gelecek. Yani yirmi dört, yirmi dördün iki katı kırk sekiz. Bakın kırk sekiz hem altının katında hem de sekizin katında gelmiş olacak. Dolayısıyla yirmi dördün üç katı yetmiş iki. Bunlar bu şekilde gelmeye devam edecek. Dolayısıyla yirmi dört ortak katı kırk sekiz ortak kat yetmiş iki ortak kat ancak otuz altı diye bir ortak katımız yok. Üçüncü sorumuzda seksen kilogram nohut ve yüz kilogram mercimek birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit ağırlıklı poşetlere konulacaktır. Buna göre bir poşete konulan bakliyatın ağırlığı en fazla kaç kilogramdır diye sormuş. Şimdi kaçar kilogram olabilir yani mesela. Dolayısıyla tabii bunlar hiç artmayacak şekilde konulacağı için yani birer kilogram olabilir. Yani ikişer de olabilir. İkisi de iki, iki, ikisi sayımızda bölüyor.
üç olamaz, ikisini de bölmüyor. dört ikisini de bölüyor olabilir mesela. Yani biz burada tabii ki ne yapacağız? Bölenlerini arıyoruz ama ortak bölenlerini arıyoruz. Şimdi o zaman şöyle yapalım. seksen sayısının bölenlerini bir bulalım önce. bir seksen, iki, kırk var, üç yok, dört, yirmi var, beş, on altı var. Başka da e, ne var? sekiz ve on var. Bunlarda şurada bir tane de sekiz ve on çıktı. Başka var mı? Şöyle bakıyoruz, yok. Peki yüze bakalım. yüzün bir yüz var. iki elli var. iki çarpı elli. üç yok. dört yirmi beşimiz var. beşe bölünebiliyor. beş çarpı e, ne yapar? yirmi yapar. altı olmaz, yedi olmaz, sekiz olmaz, dokuz olmaz, on olur. on çarpı on olur. Şimdi tabii ki burada ortak olan bölenleri, yani biz bu poşetleri birer kilogramlık yapabiliyoruz. Her ikisini de hiç artmayacak şekilde paylaştırabiliriz bu durumda. ikişer kilogram da yapabiliriz. Dörder kilogram yapabiliyoruz bakın ikisinde. Beşer kilogram yapabiliyoruz. Onar kilogram yapabiliyoruz. Şu onlardan bir tanesini aldım. on altı yapamıyorum ikisinde. yirmi yapabiliyorum bakın şöyle. yirmi de yapabiliyorum. kırk yapamıyorum. seksen yapamıyorum. Şimdi bunlardan tabii e, ne diyor? Bir poşete konulan bakliyatın ağırlığı en fazla kaç kilogramdır? En fazla yirmi kilogram yapabilirsem o zaman işte bu durumda en fazlasını bulmuş olacağım. Yani aslına bakarsanız biz burada ne aradık? sekseni ve yüzün ortak bölenlerinden şu şekilde en büyük olanı tercih etmeye çalıştık. Onu bulmaya çalıştık. O da doğru cevabımız A seçeneğinde var. Dördüncü sorumuzda sekiz ve on sayılarının iki basamaklı kaç tane ortak katı vardır demiş. Şimdi sekizin katlarında neler var onları bir bulalım. sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört var. dört kere sekiz otuz iki, sekiz kere beş kırk. Sonra kırka sekiz ekledim kırk sekiz, kırk sekize sekiz ekledim elli altı. Bu şekilde devam edip gidiyor. Biraz da onu yazalım. Aslında onun katlarında burada bulmak daha kolay değil mi? on, yirmi, otuz, kırk dedim. Zaten ortak bir katı yakaladım. Şimdi burada ortak katlarda ne var? kırk var. Peki kırkın katları da artık bunların ortak katı olacak demiştik biraz önceki soruda. Yani seksen e, burada ikisinin ortak katlarını burada da burada gelecek. Peki ne gelecek? yüz yirmi gelecek. üç kere dört on iki, yüz yirmi gelecek. Ancak bu üç basamaklı olduğu için olmuyor. iki basamaklı kaç tane ortak katı vardır demiş. iki tane ortak katı var iki basamaklı. O da doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Beşinci sorumuzda eni kırk sekiz metre ve boyu altmış metre olan bir bahçenin kenarlarına eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Buna göre ağaçların arasındaki mesafe metre cinsine aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. Şimdi bakın şöyle dikdörtgen şeklinde bir bahçemiz var. Bu bahçenin kısa kenarı eni kırk sekiz, uzun kenarı boyu da altmış metreymiş. Şimdi tabii ki e, burada e, ne yapıyor? Kenarlarına eşit aralıklarla ağaç dikecek.
E, peki buralara ağaç dikmeye başladığı zaman bu şekilde e, tamamen buralara ağaç dikmiş olacak. Bir de buralara da dikmiş olacak. Tabii ki bu ağaçlar arasındaki mesafe ne yapması lazım? Hem kırk sekizin bu şekilde bir bölebilmesi lazım. Hem de buradaki altmışı da bölebilmesi lazım. Dolayısıyla kırk sekizin bölenlerini bir bulalım. Neler var? Yani bu aralık kaçar metre aralıklarla yapabileceğiz biz bu ağaçları dikebiliyoruz. Onlara bakacağız. Ee, bir kırk sekiz var. Sonra iki ne var? Ee, yirmi dört var. üç, üçe bölünür. üç on altı var. dört var. on iki. beş yok. altı kere sekiz, kırk sekiz. kırk sekizin bölenlerini bulduk. altmışın bölenlerini bulalım. bir, altmış, iki, otuz, üç, yirmi, dört, on beş, beş, on iki var. altı, on var. Şimdi bakın, yani hem birer metre aralıklarla, yani her iki kenarda yapacağımız için birer metre aralıklarla kırk sekiz olan eni de boyu da, boyu da altmıştı. E, ikisini de birer metre aralıklarla yapabiliyoruz. Bu şekilde sıkıntı çıkmıyor. Ee, başka ikişer metre aralıklarla yapabiliyor muyuz biz bunları? İkişer metre aralıklarla ikisini de böldüğü için, ortak olduğu için o da oluyor. Üçer metre aralıklarla yapabiliyoruz. Dörder metre aralıklarla yapabiliyoruz. E, altışar metre aralıklarla yapılabiliyor. sekiz yapılamıyor. Yani sekiz burayı, şu kenarı sekiz metre aralıklarla yaparsınız ama bakın sekiz bu şekilde buraya ağaç yerleştiremezsiniz. Ee, sonra on iki, on ikişer metre aralıklarla da yapılabiliyormuş. on altı olmuyor, yirmi dört olmuyor, kırk sekiz olmuyor. Yani neler var? dört var olabilir. altışar metre çıktı olabilir. on ikişer metre çıktı ama yirmi dört metre aralıklarla olmuyor. yirmi dört metre aralıklarla kırk sekiz metre dikersiniz. iki tane şuraya, ortaya bir tane, bir, iki, üç tane şöyle şu kenara dikersiniz. Ama yirmi dört yirmi dört şu kenarımıza dikemeyeceğiz. O şekilde zaten soruda da görmüş oldunuz. Altıncı sorumuzda Atakan'ın bilyelerinin sayısı elli ile seksen arasındadır. Atakan bilyelerini beşerli ve altışarlı gruplara ayırabiliyor demiş. Buna göre Atakan'ın bilyelerin sayısı kaçtır demiş. Şimdi bu bilyelerin sayısını beşerli ve altışarlı gruplara ayırabiliyorsa demek ki beş beş ayırabiliyorsa beşin katı olmak zorunda. Altışarlı ayırabiliyorsa altının da katı olmak zorunda. Yani o zaman hem beşerli hem altışarlı ayırabiliyorsa hem beşin hem de altının bir katı olmak zorunda. Ortak bir kat bulmamız gerekiyor burada. Şimdi beşerli ayırabilecek e, duruma bakalım. beş, on, on beş, yani bilyeler neler olabilir? Bunlar olabilir. Katlar olabilir. Sonra yirmi, yirmi beş, otuz bu şekilde devam edip gidiyor.
Altışarlı yaparsa altı, on iki, on sekiz, üç katı, dört katı yirmi dört, beş katı otuz. Bakın otuz, e, olabilir minimum buradaki bilye sayısı. Çünkü, e, ortak bir kat arıyoruz gençler. Hem beşerli hem de altışarlı yapabilecek. otuz minimum. Ancak buradaki bilyelerinin sayısının elli ile seksen arasında olduğunu söylediği için bu otuzdan, e, ne yapmamız lazım? Katlamamız lazım. Yani otuz minimum ortak katı, bunun iki katı altmış, üç katı doksan. Şu aralıkta olan sayımız altmış olduğu için bilyelerin sayısının altmış olduğunu bulmuş olduk. Yedinci sorumuzda A ve B sayıları bölen listesi yardımıyla asal çarpanlarına ayrılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A ve B sayılarının ortak bölenlerinden biridir diye sormuş. Şimdi burada tabii A ve B sayılarını tespit edebiliriz. A sayılı, A sayısı buradaki sayıların hepsinin çarpımı olmak zorunda. Dolayısıyla aslına bakarsanız onu bulalım şurada. Ne yapar? iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Şimdi bakın ben iki kere beş onu bulurum. Sonra şu iki kere üç altı bunlar yapar. altı ile onu çarptım altmış. Bu A sayımız altmışmış. Bir de B sayısını bulalım. B sayımız da bunların hepsini çarpımı. Yani iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. Yine aynı şekilde bakın iki kere beş on, üç kere üç dokuz, dokuz ile on çarpımı doksan. Bu da B sayımız. Onu da bulduk. Bunları tespit etmiş olduk. Şimdi tabii ki e, buna göre demiş aşağıdaki hangisi A ve B sayıların ortak bölenlerinden biridir demiş. Hemen bakalım. dört sayısı. dört altmışı böler. Ortak e, bir bölen mi diye bakıyorum. doksanı böler mi? Hayır. doksanı dört bölmez. O yüzden bir ortak bölen olmadı. Her ikisini de bölmesi lazım ortak bölen olması için. E, on ikiye baktığım zaman e, on iki altmışı bölüyor. Tam beş çıkar sonuç. Ancak e, doksanı bölmez on iki. O yüzden bu da olmadı. on beş altmışı böler. Yani altmışı on beşe böldüğünüz zaman şöyle bölü altmış bölü on beş ne yapar? dört yapar. doksanı on beşe bölebilir miyiz? doksanı on beşe böldüğüm zaman da altı çıkar, tam çıkar. Yani on beş her ikisinin de neyi? Bir çarpanı olmuş oldu. Bir böleni olmuş oldu. Doğru cevabımız çıktı. yirmiyi kontrol edelim. yirmi yine A sayısını bölerken ancak B sayısını bölemediği için ortak bir bölen olmuyor. sekizinci sorumuzda Turan bir merdivenin basamaklarını üçer üçer ve beşer beşer çıktığında hiç basamak artmıyor diyor. Bu merdivenin basamak sayısının yetmişten fazla olduğu bilindiğine göre bu merdiven en az kaç basamaklıdır diye soruyor. Şimdi eğer bu merdivenleri üçer üçer çıktığında hiç basamak artmıyorsa o zaman buradaki basamak sayısı üçün bir katı olmak zorunda. Beşer beşer çıktığında da hiçbir basamak artmıyor, artmıyorsa o zaman beşin de bir katı olmak zorunda. Dolayısıyla hem üçün hem de beşin ortak bir katı olmak zorunda. Peki üçün katlarını bir yakalayalım. üç, iki katı altı, dokuz, on iki, on beş diye devam edip giden bir sayımız bunlar.
beşin katlarında beş, on, on beş dedim ve ortak katımı yakaladım. Yani bu merdivenin basamakları on beş basamak olabilir. İkisi, iki durumda da üçer üçer ve beşer beşer çıkabiliyor. Bakın sıkıntı olmuyor. Ancak bakın yetmişten fazla demiş. Demek ki minimum on beş oluyor ama başka nelere olabilir? on beşin katları da olabilir. Yani otuz da olabilir bu merdivenin basamakları. otuz olabilir. Sonra on beşin üç katı ne yapar? kırk beş basamaklı olabilir. dört katı altmış olabilir. beş katı yetmiş beş olabilir. yetmişten fazla olan en az yetmiş beş oluyor. yetmişten fazla en az yetmiş beş oluyor. O da doğru cevabımız A seçeneği oluyor. Dokuzuncu sorumuzda aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki bir odanın tabanı kare şeklinde fayanslarla kaplanacaktır demiş. iki yüz kırk santimetreye üç yüz santimetre olan bir dikdörtgen vermiş. Kullanılacak fayanslarda kesme işlemi yapılmayacağına göre aşağıdaki fayanslardan hangisi bu odanın taban için uygun değildir diye sormuş. Şimdi bu kare şeklindeki fayansları mesela on beş on beş şuraya şu şekilde döşemeye başladık değil mi? on beş on beş on beş. O zaman burada hiç kesme olmayacaksa yani bu on beş on beş tam iki yüz kırka bölünmesi lazım. Onu kontrol edeyim. iki yüz kırk on beşe bölünüyor mu? E, yirmi dördün içinde on beş e, bir kez var. on beş dedim. yirmi beş dokuz yapar. dokuz, sıfır aşağı indim. doksanın içinde altı kez var. Ve doksan yapar tam olarak bölündüğü için. Yani o zaman e, A seçeneğindeki on beş santimetreyi buraya kullanırsanız on altı tane e, iki yüz kırk olan kenara e, on altı tane fayans döşeyebiliyorsunuz. Peki üç yüz olan kısma e, yapabilir miyiz? Yani üç yüz on beşe tam bölünür mü? Bunun zaten direkt olarak tam bölündüğünü, yirmi çıkacağını biliyorsunuz. Buraya da yirmi tane gider. Yani e, A seçeneğindeki uygun oluyor. Sıkıntı çıkmadı. Peki B seçeneğindeki yirmi yirmi oluyor mu? Yani iki yüz kırk yirmiye tam bölünüyor mu diye kontrol ediyorum. O da on iki çıkar. on iki tane buraya gider. üç yüz bölünür mü? üç yüz yirmiye tam bölünür mü? O da ne çıkar? on beş çıkar. Dolayısıyla her ikisi de tam olarak bölündüğü için bu durumda sıkıntı çıkmadı. Her iki tarafa da yani hem bu şekilde döşüyorsunuz. Bakın şöyle aşağıya doğru döşüyorsunuz. Hem de şu şekilde döşüyorsunuz. Bu tarafa doğru döşüyorsunuz. Yani ben bu kareleri yerleştirdiğim zaman şurasıyla şurasının e, her ikisinin de burada bu şekilde devam ettiğinde iki yüz kırkı bu şekilde devam ettiğinde de üç yüzü bölmesi lazım. C'den devam edelim. yirmi dört. iki yüz kırkı tam böler değil mi? Onu biliyoruz. iki yüz kırk bölü yirmi dört o on. on tane gider bu durumda. Peki üç yüz olan kısma kaç tane gider? üç yüz yirmi dörde tam bölünür mü diye kontrol edeceğim. Şöyle deneyelim. otuzun içinde yirmi dört bir kez var. yirmi dört çıkarttım.
altı. sıfır aşağı indim. Bakın altmışın içinde yirmi dört, üç defa versek yetmiş iki çok geliyor. iki defa versek kırk sekiz. kırk sekiz dedim. Çıkartınca burada kalanımız on iki oldu. Yani e, kalan çıktı. Bu durumda e, şu üç yüz olana, yani C seçeneğindekini eğer yerleştirirseniz şu şuraya tam olarak e, oturmayacaktır. En sonunda bir kesme işlemi yapmanız gerekecektir şuraya. O yüzden ama e, bu iş için uygun olmayan cevabımız da zaten C seçeneği olduğunu tespit etmiş olduk. Siz de D seçeneğindeki e, deneyebilirsiniz. otuza otuz olanın e, karenin iki yüz kırkı otuza bölünebiliyor mu? Evet. üç yüz otuza bölünemiyor. O da bölünebiliyor. Sıkıntı olmadığını, e, D seçeneğinin de bu işe uygun olduğunu gösterebiliriz. onuncu soruda yetmiş iki ve doksan sayılarının ortak bölenlerinden en küçüğü üçgen ve en büyüğü kare olmak üzere kare eksi üçgen işlemi sonucu kaçtır demiş. Hemen ortak bölenlerini tespit etmemiz lazım. Dolayısıyla ilk önce yetmiş ikinin bir bölenlerini bulalım. bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, üç çarpı e, ne yapar? yirmi dört yapar. dört var. dört çarpı on sekiz var. beş yok. altı, altı var. altı çarpı on iki. yedi yok. sekiz kere dokuz yetmiş ikimiz var. yetmiş ikinin bölenlerini bulduk. Bir de doksanın bölenlerini hesaplayalım. bir çarpı doksan, iki kırk beşimiz var. üç var, otuz, dört olmaz. beş, beşe bölünebilen bir sayı. beş çarpı on sekiz değil mi? Sonra altı var mı? altıya da bölünebilen bir sayı. altı çarpı on beş diyebiliriz. yedi var mı? Yok. sekize bölünemiyor. dokuza bölünebiliyor. dokuz çarpı on. Şimdi ortak bölenlerinden en küçüğü üçgenmiş. E şimdi zaten ortak bölenlerinden, yani şu sayıları bile yazmamıza gerek yoktu. E, üçgen için. Üçgenin değerini zaten hemen bir olduğunu biliyoruz. En büyüğünü için bu işlemleri yapmak durumundaydık. Peki bu durumda en büyük ortak bölen nedir diye baktık. dokuzlar ortak ama dokuzdan daha büyük var mı diye bakıyorum. on iki burada var ama burada yok. on sekiz, bakın on sekiz tespit ettiğim başka var mı daha büyük? yirmi dört burada var, burada yok. otuz altı değil, yetmiş iki değil. O zaman neymiş? on sekizmiş. O zaman e, şu da on sekiz. Bu da bir. on sekizden bir çıkarttım. on yedi doğru cevabımız Denizli oluyor. on birinci sorumuzda aynı hastanede çalışan doktorlardan Turgut Bey sekiz günde bir, Aslı Hanım on iki günde bir nöbet tutmaktadır. Bu iki doktor aynı gün nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar demiş. Şimdi tabii sekiz günde bir nöbet tutuyor. Şöyle Turgut diyelim, işte Aslı Hanım diyelim. Şimdi Turgut Bey'in e, hangi günler nöbet tuttuklarına bakalım. Şimdi birlikte başladıktan sonra bu sekiz günde bir tutuyor. Yani sekizinci gün tutacak bu arkadaş Turgut Bey.
Ondan sonra iki kere sekiz on altıncı günde de tutacak. üç kere sekiz yirmi dördüncü günde tutacak. Demek aslında bakarsanız sekizin katlarını almış oluyoruz. dört kere sekiz otuz iki alıyoruz ve bu şekilde devam edip gidiyor. Ee, Aslanım biraz yazalım. Aslanım, e, on iki gün sonra nöbet tuttu. Sonra yirmi dört gün sonra nöbet tutacak. Bakın yani yirmi dördüncü gün birlikte nöbet tutmaya başladıktan sonra yirmi dördüncü günde bunlar ne yapmışlar oldular? Birlikte nöbet tutmuş oldular. Daha öncesinde birlikte nöbet yirmi dört günden öncesinde birlikte nöbet tutmamışlardı. En az kaç gün sonra birlikte nöbet tutarlar diyor. En az yirmi dört gün sonra birlikte nöbet tutacaklar ve bunlar bu şekilde devam edip gidecek. Yani yirmi dörtten sonra mesela kırk sekizinci günde de tekrar birlikte nöbet tutacaklar. yirmi dördün üç katı işte yetmiş ikinci günde bu şekilde devam edip gidecek. E, nöbet tutmaya devam ederlerse tabii bunlar. on ikinci sorumuzda ortak katlarının en küçüğü yüz yirmi olan iki sayıdan biri otuz olduğuna göre diğer sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi eğer, e, bunların aradığımız sayıların ortak katı yüz yirmi ise o zaman bu yüz yirmiyi ne yapması lazım? Bu sayıların ikisi de bölmesi lazım. Zaten birinin otuz olduğunu vermiş. E, otuz sayısı yüz yirmiyi zaten bölecek ama diğer seçeneği bulmamız lazım. Bizim diğer sayımızı hangisi olabileceğini sormuş. Şimdi gençler bakın seçeneklerden gidecek olursam yirmi dördün bir, e, katı mıdır? Yani, e, o zaman eğer, e, yüz yirmi sayısını yirmi dört bölerse E, ne olacak? Bir, e, katı olmuş olacak. Dolayısıyla ikisinin de ortak bir katı olmuş olacak. O yüzden seçeneklerde bize verilenleri A'dan başladım. E, yirmi dörde bölünebilir mi diye gidiyorum. Bakacağım buna. E, burada beş kez var değil mi? E, yüz yirmi yapar burası. Aynen tam. Bakın kalan sıfır çıktı. Tam bölündü. O zaman bu arkadaş olabilir. Şimdi, e, doğru cevabımız iki tane cevabımız olmayacağına göre cevabımız A olması lazım. Ee, ancak diğer seçenekleri de bir inceleyelim. Bakın yüz yirmiyi ben yirmi sekize tam olarak bölebiliyor muyum diye kontrol edeyim. Ee, bu beş defa ise bu dört defa versek dört kere sekiz otuz iki, elde var üç, iki kere dört sekiz, üç de elde on bir çıkarttım. Burası sekiz. Bakın kalanlı olduğunu görüyorsunuz. Yani yirmi sekizin bir, e, katı değil yüz yirmi. Bu olması mümkün değil. yüz yirmi otuz beşe bölünür mü diye bakayım. E, bu durumda kaç defa var? dört defa desek yüz kırk yapar geçer. üç kez versek üç kere beş on beş, elde var bir, üç kere üç dokuz, bir de elde var on, yüz beş yaptı. Çıkarttım on beş kalanımız. Kalanlı çıktığı için o zaman C seçeneği de olamadı. E, D seçeneğindeki elliye baktığım zaman zaten ellinin katlarında elli, yüz, yüz elli, iki yüz, yüz yirmi gelmediğini görüyorsunuz. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olmuş oldu. on üçüncü ve son sorumuzdayız. Yukarıda verilen iki led la, e, tabelada üsttekinde yazan dersimiz yazısı on dört saniyede bir. Şu on dört saniyede birmiş.
Alttakinde yazan matematik yazısı ise yirmi saniyede bir. O da şurası yirmi saniyede bir. Ee, anlık olarak yanıp sönmektedir demiş. Bu iki tabela, tabela aynı anda açıldıktan sonra beş dakikalık sürede toplam kaç kez birlikte yanarlar diye sormuş. Şimdi beş dakika, bunlar saniyede bir yanıyor, saniye cinsinden. E, bu beş dakikamızda niye çevirelim biz? Hemen e, saniye çevirelim. Nasıl çevireceğiz? beşte tabii ki altmış çarparak altı kere beş otuz. üç yüz saniye içerisinde e, ne, neyi soruyor bize? Birlikte yandıklarını soruyor. Şimdi tabii bu açıldı. Mesela bakın şimdi e, başladık burada diyelim. Şimdi aradan bir on dört saniyemiz geçti. on dört saniye. Sonra tekrar bir on dört saniye daha geçti. Yani bu durumda bu şekilde devam edip gidecek. Buralarda yanmaya devam edecek. Aslına bakarsanız e, kaçıncı saniyede? İlk başta şurada bir başlangıç. Şurada bir yandı. Sonra burası on dört. Sonra yirmi sekizinci saniyede yandı. Sonra yirmi sekize on dört daha ekleyeceğim. Ve bu şekilde katlarını bulmaya e, çalışacağım gençler. on dördün üç katı kırk iki ya da yirmi sekize on dört de ekleyerek bulabilirsiniz. Şimdi kırk ikiye on dört ekleyelim. kırk elli altı yapar. elli altıya on dört ekledim. altmış yetmiş yaptı burası. Ondan sonra bakın bir yandan da yirminin katlarını da şöyle yazalım, kontrol edelim. Ee, o da şöyle şuraya yazalım. yirminci saniyede yandı bir. Ondan sonra ne yaptı? Ee, kırkıncı saniyede yandı. Ondan sonra yani yirmi saniye sonra, kırk saniye sonra, başka altmış saniye sonra. Yukarıdan da kontrol ettiğimiz zaman seksen daha ortak olduğunu göremiyoruz. yüz var, yüz yirmi var, yüz kırk var diye bu şekilde devam edip gidecek. Yukarıyı biraz devam ettirelim. yetmişinci, yetmiş saniye sonra yandı dersimiz yazısı. Bir on dört daha ekleyecek olursam seksen dörtte yanıyor. seksen dörde bir on dört daha ekleyecek olursam doksan sekizde yanar. doksan sekize bir on dört daha ekleyecek olursam doksan, yüz, yüz sekiz, yüz on iki yapar. yüz on ikiye bir on dört daha ekleyecek olursam yüz yirmi altı yapıyor. yüz yirmi altıya bir on dört daha ekleyelim. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk yapıyor ve yakaladık mı? Yakaladık işte. Şimdi yüz kırk saniye sonra burada e, yanmış oldu. Birlikte e, ne yaptılar? yüz kırk saniye sonra birlikte tekrar yandılar. Birlikte yandıklarına bakmamız lazım bizim. Şimdi bu durumda ne oldu? Olay, şunu iptal edelim. Şöyle. Şimdi bakın dersimiz yazısı şu arkadaş şurada bir yandı değil mi? Burada yandı. Ondan sonra aradan bir e, yüz kırk saniye geçti. Bakın. E, aynı şekilde onu da şu alt tarafı çizeyim. yirmi saniye denen matematik yazısı da yine bakın burada yandı. Aradan bir yüz kırk saniye geçti. Ve şurada ne yaptı? Bunlar birlikte tekrar yanmış oldular. Şu şekilde şurada.
Sonra üç yüz saniye içerisindekini soruyor bize. Şimdi devam edelim. Şurada devam ediyor. yüz kırk saniye daha sonra tekrar birlikte yandılar. Şurada bakın tekrar birlikte yanıyorlar. Kaç saniye geçmiş oldu? iki yüz seksen oldu. Bir yüz kırk daha geçirecek olursam, e, ne olur o zaman? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz yirmi, üç yüz saniyeyi geçmiş oldu. O zaman şuna bakmayacağım. Şimdi tabii şurada üç yüz saniye içerisinde bunlar da var. Yani ortak olarak yandıklarında bakın ilk başta açıldığında beraber bir yanmışlardı bunlar. Şurada birlikte yandılar. Daha sonra şurada da birlikte yandılar ve şurada da yandılar. Sonra üç yüz saniye burada artık bir yerde geliyor ama bu üç yüz saniye içerisinde şurada üç defa bunlar başlangıcı da olduğu için üç defa birlikte yanacaklar. O yüzden on üçüncü ve son sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği oluyor.